Birlik ve beraberliğin gücü. Uzun zaman önce birbirine komşu olan dört köy varmış. Bu köyler Toprak Köy, Su Köy, Ateş Köy ve Hava Köyü olarak anılırmış. Her köy kendine has özellikleriyle gurur duyar, diğerlerinden üstün olduğunu düşünürmüş. Toprak köyün halkı, biz olmasak hiçbir şey yetişmez der, diğerlerini küçümsermiş. Su köyün insanları, susuz hayat olmaz, en önemli kaynak biziz diye övünürmüş. Ateş köyün sakinleri, biz olmadan yemek pişmez, ısınılmaz diye böbürlenirmiş. Hava köyünün gençleri ise, rüzgar ve temiz hava olmadan kimse yaşayamaz diye alınırmış. Bir gün köylerin ortasındaki büyük dağda bir dev belirmiş. Dev her gece bir köye saldırıp ekinleri yakıyor, suları kirletiyor, evleri yıkıyormuş. Köylüler korku içinde ne yapacaklarını düşünürken yaşlı bir bilge ortaya çıkmış. Bu devi ancak birlik olarak yenebilirsiniz. Toprağın gücü, suyun akışı, ateşin sıcaklığı ve rüzgarın nefesi birleşirse onu durdurabilirsiniz. Başta inanmasalar da çaresizlik içinde denemeye karar vermişler. Toprak köy, devin ayaklarını çamura saplayarak onu yavaşlatmış. Su köy, sellerle devin gözlerini kapatmış. Ateş köy, alevlerle onu geri püskürtmüş. Hava köyü ise şiddetli rüzgarlarla devi dağdan uçuruma savurmuş. Dev yok olunca köylüler birlikte çalışmanın ne kadar güçlü olduğunu anlamış. Artık birbirlerini küçümsemek yerine yeteneklerini birleştirip birlikte yaşamaya başlamışlar. Tarlalar daha verimli olmuş, sular daha temiz akmış, ateşler daha sıcak yanmış ve rüzgarlar daha ferah esmiş. Ve o günden sonra bu dört köy biriz beraberiz diyerek hiçbir gücün kendilerini bölemeyeceğini öğrenmiş. Çünkü birlikten kuvvet doğar.